Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün Türkçemizi bozacağız. 2 ay sonra tekrardan TDK'ye göndereceğimiz yazım yanlışlarına bakacağız. Bu videonun 2 aydır gelmemesinin sebebi, birincisi artık insanlar hata yapmıyor, doğrularını öğrendiler. İkincisi ise birincisinin aynı sebep, bulamıyoruz artık yani. Yazım yanlışı bulamıyoruz. Biraz yazım yanlışı yapın lan. Amına koyayım, Türkçe çok zordu. 5 soru işaretledim, gerisi uzun uzun paragraf sorusuydu. Malbora krizim tuttu, sınavda bırakıp Evet, o sıra Malbora, ben ne alakam? Bu arada ne yapıyoruz? Sigara içmiyoruz. Aferin. Türkçe öğretmenliği gelir mi? Fekke'nin fethi, Mekke'nin fethi, Tekke'nin Mehdi. Lan bir git ama. Haklı zaten. Cümle sonuna soru işareti mi katılır? Haksızmış gibi lanse edilmesine tepki verdim. İlkokullu muyum ben? Bu sefer de soru cümlesine nokta koydum. Haklı zaten. Arkadaşlar her bölümde söylüyorum, bu bölümde de söyleyeceğim. Lütfen Türkçe edebiyat, inkılap, coğrafya sınavınızdan önce izlemeyin bu videoyu. İlayda Çetin. Ben şok. Antalya'dayım ve çok sıcak. Susadım. Sizin oraların sıcak mı? Ben Yüce Allah Covid-19. Ney? Ben Yüce Allah Covid-19 yok olsun diye yaptı biliyorum ama. Ne diyorsun lan salak? Evet, Ömer tam olarak bizim tepkimiz. Ne diyorsun lan salak? Maalesef öyle. Maalesef. Maalesef. Öyle ama eğitilmesi gereken önce büyük. Maalesef öyle ama eğitilmesi gereken önce büyüklere, anne babalara. Dayı senin bıyığını kim ne diyorsun amına koyayım ya? Ben çok mu kara çıkıyorum bu videoda? Evet arkadaşlar. Şunu iliklesem nasıl olur? Birazcık da böyle takılalım. Terimin titansferidir, bu da terimin kazıkıdır. Cihat, titansfer ne demek abi? Transfer demek ne demek? Gol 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 gol. Ya şimdi Google arıyorum ama. Arkadaş transfer ne demek? Google'a bak demek istemiş ama. Oğlum böyle de çok ilkokul 1. sınıfta okumuş gibi oluyorum. Evet, şimdi de Arda Turan'ın bir storiesi gelmiş. Ele güne karşı yapayalnız böyle de olmaz ki. Burada yazım yanlışı yok arkadaşlar. Burada komple doğru zannedilen yazım yanlışı var. Evet, biliyorum siz de anlamadınız. Selam, yalnızlık Allah'a masumdur. Tövbe estağfurullah. Eniştemizin elinde 10 mal. Ailemdeki ki bak okumayı da unutturdular bize ama. Ailemdekileri birlikte yolculuğa devam etme zamanı. Ailemdekilerle dedim bir su içelim. Evet, Recep İvedik izliyor bir arkadaş. 5 inci. 5 inci inci. 5 inci. Oğlum nokta zaten inci anlamına gelmiyor mu? Oğlumun mefsuniyet oluyor. Şu tablo beni <laughs> konuşamıyorum. Bu tablo beni ilkokul yıllarıma götürdü ve aklıma birinci sınıfta altıma sıçtığım geldi. O da ayrı bir rezil bir durum. Kızlar kendinize lütfen temiz bakın. Bir kız kendine kesinlikle temiz bakımlı olmalı. Kılınız tüyünüz epilepsi yapın ya da lazere gidin. Sen de Türkçe öğren. Hadi. Ailem ve ben çok kötü günler yaşıyoruz. Bunun bedelini yargıda herkes verecek. Bir herkes yazmak bu kadar zor olmamalı ya. Bak herkes ya. Herkes. Herkes. Bak herkese de bu yapılmaz ki. Kanka bu kitabı da mı? Kanka bir kitabımı bırak. Benim de Türkçe bozuldu arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanka bir kitabı mı bıraktın, diğeri sende mi? Okey. Gülen yüz kurabiyelerimiz hazır oğluşum gibi güleç kurabiye yaptım. Ona dişimi bunu paylaşan kadın 45 yaşında değilse her şeyimi ortaya koyuyorum. Her şeyimi ortaya. Fatma da var. Daha ayrı. Fatma da var. Geri zekalı. <laughs> Krizi şakaya çevirmek. Ufak şakamatikler. Oha bu ne oğlum? Merhaba, okulda düzenlediğimiz bir proje var. Konusu da Twitter'da yazılan kelime yanlışlıkları, noktalama işaretlerinde yapılan yanlışlıklar adına bir proje yürütüyoruz. Hindi Twitter'dan Türkçe kimliğimizi. Allah okuyanlara sabır versin, ben okuyamam. Hyundai Gez lazım temiz. Hyundai Gez ne lan? Aranızda Hyundai Gez'i bilen var mı? Kredi kartı geçerlidir. Geçenlerde kokoreççiyle kavga ettim, aklıma geldi. Onun kapısında da böyle bir şey yazıyordu. Bütün eş dost akrabalarımın arefesini kutlar seneye kol. Arkadaşlar bilerek okumuyorum, böyle yazılmış ama. Şimdi doğru şekilde okumaya çalışacağım. Bütün eş dost akrabalarımın arefesini kutlar. <laughs> Bütün eş dost akrabalarımın arefe bayramını kutlar. Seneye Bundan sonrası AFK. Adana'ya epilasyonlanmıştır. Arabayı epilasyona sokanı da ilk defa görüyorum. Şimdi bir menümüz var. Kazan dibi, bottom of win, types of dessert. Arkadaşlar ben yazım yanlışlarını okurken enerjim düşüyor. Sizde de öyle olur mu? Yani izlerken sizin de enerjiniz düşüyor mu? Bende mi bir tek oluyor? Sevgililer günümüz kutlu olsun aşkım. Hayatımın tek anlamısın, seni seviyorum. Erşan abi yanlış oldu galiba. Ben Turgut. Pardon kardeşim, toplu mesaj'a seni de eklemişim. Oo, kral toplu mesaj falan. 3 gün sonra bana da küsersin. Abla sen önce bununla yazmayı öğren. Evindeki canları uyut. Sonra gel yorum yap. Ne bozsun? Ay acıdım sana şu an. Evet, Demet Akalın bir şeyler deniyor. Yanlış anlama ne? Ama beğenmedim. Herkes elbet bir gün yanlış yapacaktır. 3 kilometre kırıcı yok. Bu yanlış değil. Yok. Bayan eleman aranıyor. Sigara içmeyen ve sakız çiğnemeyenler tercihimdir. Ben de doğru yazan bir patron arıyorum. Patron mu arıyorsun? Lütfen lambaya okurken kusacaktım arkadaşlar. Satılık daire. Siktir git. Keyfin yerinde mi? Valla yerimdedir. Bu yazım yanlışını gördükten sonra bir modum düştü yani. Oda mı kız yoksa? Odalarımızın cinsiyeti yok bizde. Heh. Amcaoğlu mutlu yıllar dilerim. <laughs> Bunu yazan adam net 50 yaşında bak. Bunu yazan adam net 55-50 yaş arası civarı. Konuşamıyorum oğlum, benim de Türkçem bozuldu ya. Cümle kuramamaya başladım. Salatalık ve Takaşari Peugeot 306 XS model 1999 benzeyen ve LPG muayene bitti 2020 15 bin. Ne diyorsun abi? Ne diyorsun abi? İnce yıllara güzel şey. İnce mi?
Arabada gaz pedal.
<laughs> Abi neyi unutmuşsun amına? Siperiniz alınmıştır, afiyet olsun.
Arabada.
Demek mi? Tövbe, bir daha kimseye güvencim kalmadı. Hep yanlış okuduk ya bunu, güvercin diyecektim. Nasıl bir kaderim varmış? Amaç evlenmek. Abi amacın evlenmek olduğu için zaten böyle problemler yaşıyorsun. Çok geçmiş olsun, Allah şakalar versin Bahri abi. Tövbe estağfurullah, ne diyorsun oğlum biz? Kitap oku kelime tak amcığına. Not camı açarken aporlaya dikkat edin, kiralık masını. Aporlaya ne lan? Lan oğlum bir siktir gidin lan. Arkadaşlar sakin olun. Cemil nasılsın? Bir tanem. Cemre. Cemil de kim? Evet, bu emoji benim benden aldı. Yani babam böyle bir emojiyi bıraksa engellerim ya. Merhabalar, babanıza ulaşamıyorum. Telefonu evde. Biz buna cips mi taktırsak? Tamam, hemen bir Doritos almaya gidiyorum.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, R, H.
Evet arkadaşlar, Türkçemizi yerine getirmek için böyle bir şey izleyeyim dedim.